Bugün sizlerle birlikte Earn to Die iki oynuyoruz. Daha çok Earn to Die iki gelmesi için bu videoya altı like atmayı unutmayın. Daha çok yeni oyun gelmesi için bu videoya sekiz like atmayı unutmayın. Arkadaşlar bugün üç gün sonra gelecek dedim ama üç günü bekleyemedim. Ya da üç gün sonra atarım bunu çekip, bilmiyorum. Ben yayında polis <laughs> arabasını açtım. Arkadaşlar çok pahalı gözükebilir ama bakın şimdi bir yer oynayacağım. Çok fazla zombi öldürmeye çalışacağım ki çok daha fazla para olsun. Zombi öldürdükçe ve daha yani ortalama hızınız ne kadar çoksa ve ne kadar çok zombi öldürdüyseniz o kadar para alıyorsunuz. Ha bir de ne kadar çok gittiyseniz o kadar çok para bir daha alıyorsunuz. Yani bu oyunda hem hızlı gitmek önemli para kazanmak için, hem uzun yol gitmek hem de zombi öldürmek önemli. Ve ben bunu ilk videomda, ilk Earn to Die'de değil de şimdi söylüyorum. Çok mantıklı. Bu arada arkadaşlar bu arabayı ben hiç sevmedim. Bok gibi şu anlık. Şu anlık en iğrenç arabamız. <laughs> Yani burada bile yakıt tükeniyor. Ve ne kadar iki yüz yetmiş k verdi. Bu arada mesafe çok veriyor. En fazla o veriyor. Ay ay. Para yatırabilsem vallahi çok güzel olur da bir dakika çok ucuz. Abi hayır çok kötü. Lan üç liraya yirmi bir k benim hiçbir işime yaramaz. Ben birazcık ekstra güç alayım çünkü bu arada ekstra güç yok. Oo, yanlışlıkla elimdeydi. Bir de arkadaşlar ekstra güç bir seviyede bile bayağı doluyor bakın. Bunun bir seviye ekstra gücü işe yarıyor ya. Şimdi şurada bir yerde aşağı inen bir boru vardı. Onu bir görürsem içinden gideceğim, bakacağım çünkü. Bakayım nerede? Bakın bu değil. Yok lan bu galiba. Ha evet bak buradaydı. Burada takıldık. Mükemmel. O, o. Hayır ekstra gücüm de tükendi. Abi bura bok gibiymiş lan. Bura hiçbir işe yaramıyor abi. Çok az para da verdim. Arkadaşlar şimdi reklama geçtiğimize göre ne alabiliriz? Hızımızı güçlendirelim. Bu arada hadi bakalım. Bas gaza. Oo. Polis arabasıyla ön kaldırmayı çok seviyorum. Brum brum. Hayır, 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 hayır. Şöyle yaparak çok yavaş engelleyebiliriz. Oyun bize bir şans tanıdı resmen. Hmm. Hadi, hadi. Arkadaşlar bu arada bu videonun altına yorumları şey yazın yani hangi oyunları çekeyim siz yazın onu. Ben yüklerim çekerim. Yakıt tükendi diyor. Ekstra güç tükendi mi? Nasıl lan, çok hızlı bitiyormuş lan ekstra güç. Ben bunu bilmiyordum. Tekerleri güçlendirelim. Güzel oldu tekerler. Artık zombileri teker vuruş yapabilirim. Bam. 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 Teker vuruşu. Uçuş.
Ortalama hızım yüksek olursa, yani yirmiden çok olursa çok para veriyor. Çoğunlukla yirmiden fazla oluyor. otuzdan fazla olursa manyak para verir. Ama otuzdan fazla olması imkansız gibi bir şey. Çok zor yani. Araba kolay kolay hızlanmıyor arkadaşlar. Bakın altta şey var zaten, hız ne kadar oldu? Evet, yirmi dört nokta sekiz M P. Güzel para. üç yüz altmış iki K para. Ben bunu baya baya bek yok lan, bekletmeyeceğim. Direkt motor alacağım. Motorun adını görmedim. Motor güzel. Hem hız arttırıyor hem de yakıt verimliliğini geliştiriyor işte. Mükemmel. Uç araba. Benim bir de zırh almam lazım. Arkadaşlar diğer videoda bir milyon para yapmamı istiyorsanız bir videoya on like atarsanız çok sevinirim. bir milyon da hemen yaparız da yani. on like atarsanız hemen yaparız. Atmazsanız yine yaparız. Yok, yapmam. Atmasanız yapmam. Arkadaşlar bir milyon para için lütfen bu videoyu oynayın. Bakın. Gerçekten bir milyon para yapabilirim. Zor bir şey değil. üç kere oynayınca oluyor bakın. Bu videoda yapacağım hatta. Oha, otuz kilometrenin üstüne çıkmış ortalamamız. Bak şimdi. bir nokta bilmem kaç K diye gözüküyor ama bir milyon yapınca. As. Ya çok kötü kullandım. Ekstra gücü burada kullanmam daha mantıklı olurdu. Zırh almam lazım. Ama bir milyon para yapacağım. Arkadaşlar eğer on milyon para yapmamı istiyorsanız on like atın. Bu daha mantıklı. Çünkü bir milyon yapmak çok kolay oluyor. Bakın şimdi. Hoppa hoppa. Burayı ilk defa mı çıkıyoruz? Yok, hep buraya çıkıyoruz. Arkadaşlar bu arada Stres Şarkı videosu niye gelmedi derseniz, Stres Şarkım daha gelmedi. Ben de çok sinirlendim yani. Maalesef tabii söylemeyeceğim. Ama yani sinirlendim. Gerçekten üç, bugün dördüncü gün bekleyişimin. Uzun bekleyişimin ardından hala hiçbir gelmiyordu yani. Ekstra gücümüz tükendi. Güzel. Burada arkadaşlar galiba dört beş aya e, oyunu bitirebiliriz. Bilmiyorum yani. İyi oynar. Bu arada arkadaşlar Zombie Catchers'da e, yani ne yapayım, görev verin. E, bu arada arkadaşlar Kemal, yani kardeşim, ilk defa Kemal ismi diyoruz kardeşim. E, Zombie Catchers'da galiba on dokuz yirmi level oldu. O da işte ben yirmi beş abone olunca ilk videosunu çekip, bu arada arkadaşlar bakın bir milyon oldu.
Çok kolay değil miydi? Yok, şunu alacağım. Bir şey çarpınca daha kolay, hızlıca geçelim. Bakın mesela böyle, bak şimdi yavaşlıyoruz ya. Niye? Daha bir seviye çünkü. iki üçte daha güzel olacak. Bakın şimdi böyle uçuyoruz. Uçamıyoruz. Bu arada arkadaşlar sıcak yani. Hava sıcak mı sizin oralarda? <laughs> Mersin'de çok sıcak çünkü. Sadece akşamları bir soğuk oluyor. Bir de öğleden önce ya da öğleden sonra so- soğuk oluyor ama yani biraz serin oluyor soğuk oldu dediğim. Ama var ya öğlen hayvan gibi sıcak oluyor arkadaşlar. Mersin'de yaşayanlar aşağı bir yazsın. Mersin'de yaşayanlar aşağı bir yazabilir mi? Sıcak diyenler iki yazsın. Mersin'de yaşamayıp da sıcak diyenler iki yazsın. Mersin'de yaşayıp sıcak diyenler üç yazsın. Bakın bir daha söyleyeyim. Mersin'de yaşayanlar bir yazsın. Mersin'de yaşayıp sıcak olduğunu söyleyenler üç yazsın. Mersin'de yaşamayıp da sıcak sıcak olduğunu söyleyenler de iki yazsın. Galiba full bir üç gelecek. iki gelmeyebilir. Ben öyle tahmin ediyorum yani. O barayı her şeyi kırdım. Of. Zırhın içinden geçtim. Ön kaldırarak gidiyorum. Ben tam bir manyağım. Şimdi yakıt bitecek bakın. Yakıt tükendi. Hayır, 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 hayır. Aa, burun vuruşu yapacaktım. Unuttum ya yapmayı. Şunun çok param var. Çok param var. Hızı arttır. Benim aslında ne yapmam lazım biliyor musunuz? Bilmiyorum yani. Benzin almam lazım galiba. Bu arabayı da bu hafta içinde maxlarız galiba. Yok, bu hafta değil. Diğer hafta maxlarız bu arabayı. Diğer belki de maxla, maxlayamayabiliriz. Yani daha önce maxlarız galiba. Evet evet haftaya çarşamba bu arabayı maxlayabiliriz. Bunu yapabiliriz. Eğlence Vakti kanalı olarak ben bunu yapabilirim. Bu arada arkadaşlar ben yani YouTube'a kızıyorum. Neden? Yani şey diye ya, eğlence vakti yazınca e, benden düşük aboneli kanallar çıkıyor ama benim kanalım çıkmıyor. Mesela benim kanalıma ulaşmak için bir videomun adını girmek lazım. Mesela Earn to Die iki eğlence vakti yazınca e, çıkıyor ama normal eğlence vakti yazınca çıkmıyor. Ben onu anlamadım. Yani nedenini biliyorsanız yorumlara yazın. Çünkü yani anlamıyorum. Niye böyle?
Bu arada arkadaşlar dün çok fazla video attım gibi geldi bana. üç dört video attım. Yani en az dört attım herhalde. Sözde onları stoklayacaktım. Bir video atacaktım. Bugün mesela sadece bunu atacağım. Güçlendirici kaybedilmeden son bir kere bassaydık güçlendiriciyi. Burada sonra bunu anlıyoruz ki güçlendiriciyi hemen basmamız lazım. Oh oh babam oh. Ne kadar fazla engel var. Hadi. Hadi. Çok zombi var. Aa, burada çok kutu var. Aa, Allah kahretsin. Burayı nasıl çıkayım ben tek tekerle. Yani motor güçlendir. Arkadaşlar bu video bu kadar olsun. Daha çok Earn to Die iki istiyorsanız arkadaşlar bu videoya altı like atmayı unutmayın. Daha çok yeni oyun istiyorsanız bu videoya sekiz like atmayı unutmayın. Arkadaşlar e, video içinde söylediğim bir iki falan onları da yazarsanız sevinirim arkadaşlar. Kanalıma da abone olmayı unutmayın. yirmi beş abonede Kemal de kanal alacak. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.